Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Küba LH ATV motor için video çekeceğiz. Bir kardeşim bu ATV'nin bakımlarıyla ilgili, aynı zamanda vizeye girerken neler isteniliyor, neler gerekiyor, onunla ilgili bir video çekmemi istedi. Hem o kardeşim hem de yine diğer hem Küba 200 LH ATV kullanıcıları için hem de genel olarak ATV kullanıcıları için bu videoyu çekmek istedim. Önce arkadaşlar birkaç artı özelliklerinden bahsedeceğim. Daha önce bahsettim ancak yine bahsetmek istiyorum. Çünkü bu motorda çok sevdiğim güzel bir özellik var. Şu arkadaşlar, şunu arkadaşlar, akünüz bittiği zaman, zayıfladığınız zaman, yolda kaldığınız zaman çok güzel bir özelliktir. ATV'nizi çalıştırıyor. Ağaç kesim motorlarında vardır bu genelde. Bunu koymuşlar. Bu genelde 400'lük 500'lük ATV'lerde olur. Ancak 200'lük bir ATV'de de var. Düşünmüşler. Çok güzel bir özellik. El freni her iki tarafta var bu ATV'de. Hem sağda hem solda. Yakıt kapasitesi arkadaşlar, hemen ona değineceğim. 15 litrelik bir, yanılmıyorsam, yakıt kapasitesi var. Çok güzel bir özellik o da. Yani bu motorla dağ, köy, bayır, uzun yollara gidebilirsiniz. Vitesi ise bu şekilde. Yine vites konumda da gayet güzel. Arkadaşlar yine güzel özelliklerden bir tanesi de şu motor yağını kattığınız yer ve aynı zamanda yağın ölçümüne bakıyorsunuz, ne kadar kaldığına. Şu ise arkadaşlar şanzıman yağı göstergesi. Bu da bu motorda koyulan güzel bir özelliklerden bir tanesi daha. Bir de arkadaşlar şu koltuğun altında bir yer var. Onu dün çekmiştim size. O videoya bakabilirsiniz. Hava filtresi. O Yuki'de de aynı. Gayet sökümü kolay. Sadece 4 tane ikişerli karşılıklı, iki bir tarafta iki diğer tarafta mandalı var. Onları açtığınız zaman hava filtresine ulaşıyorsunuz. Motorumuz bu şekilde arkadaşlar. Şase olarak çok sağlam yapılmış bir motor. Bu motoru babam kullanıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir kabin yaptı. Ben genelde ATV'lerde böyle kabinleri beğenmiyorum. ATV'lerin gösterişini, görüntüsünü bozuyor işin aslı. Ancak önündeki cam sayesinde rüzgardan sizi soğuktan koruyor. Aynı zamanda üzerindeki çadırda yağmurdan sizi koruyor.
Şimdi arkadaşlar bundan sonra verecek olduğum bilgiler hem bu ATV için hem de diğer ATV'ler için geçerli. Bu ATV ile vizeye girerken öncelikle otomobillerde olduğu gibi bunlarda da randevu alıyorsunuz. Aynı zamanda da randevu aldıktan sonra da olur, önce de olur. Bu motor üzerinde herhangi bir vergi borcunuz, cezanız varsa ödemeden gitmiyorsunuz vize yerine. Çünkü ödeme yapmana giderseniz orada karşınıza çıkıyor. Problem yaşıyorsunuz. Bir de gittiğiniz zaman arkadaşlar bu motorun vize ücreti aynı motosikletlerde, traktörlerde olduğu gibi o kategoride aynıdır. 174 lira sanırım olması lazım bu yıl itibariyle. Bu motor arkadaşlar plakalı, 2 yılda bir vizeye giriyor. Her 6 ayda bir otomobiller gibi vergisi var. Aynı zamanda sigortası T3 traktör geçenlerden biraz yüksek. Mesela T3 traktör geçenler 3 yılda bir vize, vergiden muaf, sigortaları düşük oluyor. Bunların ise 3 yılda değil 2 yılda bir vize vergisi var ve sigortası biraz yüksek çıkıyor. Arkadaşlar vize yerine gittiğiniz zaman ben bu motorda girdim vizeye. Şöyle bahsedeyim. Üstündeki kabinini söktük sadece. O şekilde gittim. Bu lastikler yoktu. Daha önce başka bir lastikleri vardı. Onlarla girdim. Lastiklerden de geçti. Bir sıkıntı olmadı. Sadece şu arkada görmüş olduğunuz şu bagaj hafif kusur olarak geçiyor. Çünkü ruhsata işli olmadığı için bunu eğer işletirseniz o hafif kusur da ibaresi çıkmıyor. İşletmezseniz de ağır kusur olmadığı için bu şekilde de geçiyor. Bilginiz olsun. Onun haricinde motorum sağ sol sinyalleri çalışıyordu. Freni güzel tutuyordu. Lastikleri yeterince dişlisi vardı. Dişleri. Uzun kısa farlarım, işte fren lambam, stoplarım hepsi aktif olduğu için hemen bir seferde geçti. Traktör geçerse arkadaşlar, motorunuz T3 traktör geçerse istedikleri traktörlerde olduğu gibi tepe lambası. Yanıp dönen bu traktörlerde kullanılan tepe lambasından istiyorlar. O olmadan geçirmiyorlar. Çünkü ruhsatta traktör geçtiği için bu motorda öyle bir şey istemiyorlar. Bu motorda 4 tekerlekli motosiklet geçtiği için kaskınızla gidin arkadaşlar. Kasksız gitmeyin. Çünkü motosiklet geçiyor. T3 traktörde ise kask zorunluluğu olmadığı için böyle bir sıkıntı, problem olmuyor.
Vize işlemleri bu şekilde arkadaşlar. Gitmeden önce otomobillerde olduğu gibi yapmanız gereken sağ sol sinyallerinizin yanması, dörtlülerinizin yanması, uzun kısa farlarınızın, fren lambalarınızın, stop lambalarınızın yanması gerekiyor. Freninizin iyi tutması, lastik dişlilerinin çok aşırı aşınmaması gerekiyor. Yani ona çok takılmayın. Genelde geçiriyorlar. Böyle. Motosiklet geçiyorsa kaskla gidin. T3 traktör geçiyorsa tepe lambası takarak gidin. Bagaj hafif kusur olarak geçiyor demiş olduğum gibi. Bu şekilde de gidebilirsiniz. İsterseniz üşenmiyorsanız varsa üzerinde bagajınız söküp de gidebilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Yine bu motorla ilgili veya benim Yuki motorla ilgili çekmemi istediğiniz herhangi bir video konusu olursa elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.